Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Barbie'li eşyalar açıyoruz. Burada da pembe Barbie'li Barbie'li kum saatimiz var. Şimdi sizlerle birlikte Barbie oyuncaklarımın açılımını yapacağım. Hadi başlayalım. Önce çantamdan başlamak istiyorum. Wow. Şöyle. İçinden bir tarak ve bir çerçeve ve bir kız çıktı. Tacı da var. Galiba bu çıkıyor muydu? Aa, bu çıkıyor ve yüzük oluyor. Çok güzel.
Evet, bu açılımımız bitti. Sıra hangi açılımımıza geçelim?
Buna.
Hadi bakayım.
La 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 la. Çok güzel. Üstünde de Barbie var.
Valiz şeklinde.
Bir tane şöyle çok tatlı bir şey çıktı. Burada da bir kaşık. Şöyle ten.
Kaşık ve tabak. Bir tane de tenceremiz çıktı.
Ay elimde.
Ev eşyalarımız tamam.
Aa, aa bu ayna.
Evet, bir tane de Barbie'li aynamız var.
Evet. Şimdi bunu da koyalım. Ve bir minnoş bir tarak. Şöyle tarayabiliriz. Kendi saçımı da tararım. Bunlar çok güzel. Ve bir, bu ne? Aa, bunu buzdolabına takıyoruz. Şöyle. Çok tatlı bir şey. Aa, burada bir şey var. Ay, yeni fark ettim. Aa, burada bir tane mi? Çok güzel bir kız var.
Barbie'miz var değil mi bir tane?
Evet, burada da donmaklı bir tane şişme havuz şeyi. Yani giyiyoruz ya. O var.
Evet.
Hadi koyalım eşyaları. Hop, hop. Kafama bekle. Şimdi sonuncu. Yani böyle bir şey çıktı. Açalım. Şimdi şöyle açıldı. Çok heyecanlıyım. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Korkuyorum. Umarım güzel.
Ne çıktı?
Bu ne? <gasps> Not defteri.
Barbie'li bir tane not defterimiz çıktı arkadaşlar.
Bir tane, bir tane de bayağı, iki tane.
Başka? Boyalarımız bir pembe bir sarı.
Çok,
Ve şekerlemelerimiz de var.
çok tatlı.
Oh, yaşadın Yeşim.
<laughs> Şöyle kapatalım. Yalnız şuna bayıldım.
İçini gösterir misin bize?
İçinde boyama var.
Bakayım, bekle, yavaş göster.
Şöyle baştan.
İçinde Barbie'lerimiz var. Yeşim bunları boyayacak, öyle değil mi Yeşim?
Evet ama bunun da iki tane vermiş ama ben kendi boyalarımı da boyarım. Koyalım. Hop. Tam kapatalım. Çok güzel bir çanta.
Evet, boyama çantası.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Üç tane Barbie'li çantamız oldu ve içinden de mükemmel Barbie eşyaları çıktı. Evet Yeşim. Evet, bugünkü Barbie'li eşya açılımımız bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı ve beğenmeyi de unutmuyoruz.
Abone olmayı, basmayı ve beğenmeyi unutmayalım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.